Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızın en sevilen serilerinden biri olan fitness eğitim serisiyle karşınızdayım. Bugünkü videomuzda hamstring kaslarımızı nasıl güçlendirmemiz gerektiğini sizlere 5 hareket ile göstereceğim. 3000 abone olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Videoyu beğenip bildirimleri açıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hazırsanız şimdi videomuza geçelim. Hamstring kasları biceps femoris, semimembranosus, semitendinosus dahil yürüme, koşma ve atlama gibi aktivitelerde önemli bir rol oynar. Hamstrings dizlerinizi bükmek ve kalçalarınızı geriye doğru hareket ettirmek için işlev görür. Bacakların arkasında yer alan hamstringler quadriceps'in zıt kaslarıdır. Hamstringler oturma kemiklerinden kaynaklandığı için otururken doğal olarak gerilirler. Ancak uzun süre oturmak onların işleyişini etkileyebilir ve gerginliğe neden olabilir. Evet arkadaşlar, ilk hareketimizle başlıyoruz. İlk hareketimizde bir sandalyeyi şu şekilde sabitliyoruz ve gösterdiğim hareketi 30 saniye boyunca tekrarlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ayaklarımızı görüldüğü gibi paralel şekilde sandalyeye yasladık ve kollarımızın yardımıyla vücudumuzu biraz üste doğru alıyoruz ve şu hareketi yapıyoruz. 30 saniye boyunca tekrarlayacağız. Arkadaşlar sıra geldi ikinci harekete. İkinci hareketimizi de 40 saniye boyunca tekrarlıyoruz. Arkadaşlar üçüncü hareketimizde bacaklarımızı bu şekilde atıyoruz. 40 saniye boyunca bu hareketi uyguluyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar sıra geldi dördüncü harekete. Dördüncü harekette şu su dolu şişeyi kullanacağım. Arkadaşlar dördüncü hareketimize geçiyoruz. Eğer ağırlığınız yoksa benim gibi su dolu şişeyle bu hareketi yapabilirsiniz. Bu hareketi 15'er tekrardan 2 set uygulayacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk 15'i yaptık. Şimdi sıra ikinci 15'te. Evet arkadaşlar, dördüncü hareketimizi de tamamladık ve son hareketimize geçiyoruz. Bu harekette çok etkili bir hareket. Mutlaka uygulamanız gereken bir hareket. Harekete geçelim. Arkadaşlar son videomda da topu kullanacağım. Topu ayağımızın altına koyuyoruz ve 30 saniye boyunca bu hareketi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugünkü videomuzda hamstring kaslarımızı nasıl güçlendirmemiz gerektiğini sizler için gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.